Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarımla PUBG oynayacağız. Arkadaşlarımla PUBG klasik rütbesiz oynayacağız. Rütbeli oynayacağız. Klasik Erangel. Hadi beyler, ne zaman oyuna gireceğiz? Beyler videodayım, hadi. Girelim artık.
O zaman herkes şeyden ayrılsın, Ahmet'imin bize istek atsın.
Tamam. Tamam arkadaşlar, biz şimdi biraz bir durduralım, maça girdiğimizde. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlarım beni çağırdı. Erangel rütbeli oynayacağız. Arkadaşlar ben videodayım.
Tamam. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın lan, bu çocuk 7 abone olmuş.
Yo, 9 aboneyim.
9 abone oldu. Hadi bir.
Evet arkadaşlar, maça girdiğinde geri dönerim.
Hadi bir 91 abone yapak burada.
Maça girdiğinde geri döneceğim. Evet arkadaşlar, videoya şeye girdi şu anda. Hadi gir artık. Bu arada arkadaşlar ben PUBG çekmeyeceğim demiştim ama vazgeçtim. Çekeyim dedim.
Emin.
Beyler evet arkadaşlar şu an maçtayız.
Tamam.
Tamam. Ahmet Emin. Herkes videoya el sallasın.
Oo, el sallıyorum ben.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Evet çekiyorum. Beyler nerede ince? Kanka orada şey var. Uçan şey var ya, ona inek. Orada bir tane şey var. Onun adını unuttum şu an ya. Heh, şu an düz düşelim, düz.
Bak düşersek var ya.
Düz. Oo indik vallahi. Tamam silahlar. Silah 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 silah. Silah nerede? Silah nerede? Silah lazım bana. Ananı, iki kişi indi. İki kişi, iki kişi. İki kişi bizle beraber indi. Evet. Kanka çabuk silah. Arkadaşlar benim bir arkadaşım var, adı Ay Ahmet. Onun kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beyler üf üf. Ben ne buldum söyleyeyim mi? M249. Ananas lan. Onun iş. Adamlar nerede ya? İki kişi inmişti bizde de. Tamam Allah. Bu arada tablet çok kasıyor ama iyi oynayabiliyor. Tamam tamam. Üf üf. Kankiler size M4, kankiler size M416 bıraktım.
Gelin lan buraya. Oha Emin ben. Allah'ını seversen bir.
Neredeler ki amına?
Kanka dur, siz neredesiniz? Ben kurtarayım.
Emin beni öldüm ya.
Yardım söz.
Başka bir dünyaya,
Ya hadi be, hadi be.
başka yere, başka dünyaya indim.
Hadi bir yere gidelim ya. Oğlum burası ne? Piramit. Piramit.
O beni öldürdü. Bok gibi adamlar oldu. Ay. Yalnız bugün fena midem bulanıyor ha. Yalnız video çekeceğim.
Kankiler burada ne buldum size söyleyeyim.
Ne buldun?
Renk değiştirme şeyi.
Oradan ben de rengimi değiştireceğim. Mavi.
Mavi koy. Mavi koy.
Ben sarı koydum. Sarı bence daha iyi.
Mavi daha fena.
Bir de kırmızı var.
Kırmızı daha fena. Oğlum buradaki şeyler efsane lan. Abi adam yok ki. Ananız. Kaç. Ahmet Emin.
Emin siz dünyaya indiniz mi?
Ahmet Emin beni öldürüyor.
Ben indim.
Kanki ben de indim dünyaya. Kanka ben dünyaya iniyorum. Dönsene, neden dönmüyorsun amına?
Bu arada ben depoda kayboldum. Neyse ben kayboldum.
Ahmet Emin sen neredesin ya? Çabuk, bende silah var. Ananı. Ya ananı ya. Ya ananı.
Bak bugün Ramazan, küfür etmeyin ha.
Abi bu ne?
Ananı. Ulan ben küfür etmeyin diyorum. Sen diyor.
Ya ananı.
Bak abisi bugün Ramazan ha.
Ne yapayım abisi ya? Bu arada herkesin bayramı mübarek olsun.
Küfür etmeyin ha.
Video kaç dakika oldu? Kaç dakika video ya?
Allah yap.
7 dakika.
8 mi? Oha çok az.
7 7.
Ha. Çok az.
Abi Ahmet Emin sen neredesin ya?
Aslında ben depoda kayboldum.
Depoda mı?
Evet.
<laughs>
Orada hep şeyler falan var. Ne?
Abi arkada adam var.
Tutuyorum.
Kanka adam var adam. Kanka adam var adam.
Ana doğru lan. Evet abi. Abi hiç de ders çalışmak istemiyorum he.
Ananı adam adam abi adam var.
Abi ben şu an depodayım.
Öl amına. Abi bir kişi öldürdüm, bir kişi öldürdüm,
Depoya gelsenize depoya.
bir kişi bayıltıldı bende. Amına abi 3 kişi etrafımı sardılar.
Hani orada kırmızı kutu gibi bir şey var ya. Bir de mavi.
Neredesin amına koyayım? Hadi gel, hadi gel. Gel. Gel oğlum gel. Gel. Gel.
Eyu Emir sen benden bir ton. Emir sen benden bayağı uzaksın lan.
O tabi ya.
Oğlum ben gidiyorum sizin yere. Ama evet bana çok yakın. Adamlar bana vuruyor şu an.
Abi kaç kişi var ya? Kanka bende 2 kişi var benim orada.
Anneni. Gel lan. Bana vurmayı öğreneceksin tamam mı lan?
Kanka benim orada 2 kişi var.
Ben oğlum ya. Ben gidiyorum lan.
2 kişi var benim orada ya.
Ben Ahmet Emin'in yanına gidiyorum.
Çabuk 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 çabuk, kaç dakika lan video? Video kaç dakika?
Emir telif yiyeceğiz telif.
Lan abi kes şu sesleri. Telif yiyeceğiz senin yüzünden.
Ya Emir telif yiyeceğiz telif.
Senin ananı. Parasını sen ödersin.
Hadi ben senin videonu telif yedireceğim lan sana. Mahvettiğim şarkısını açacağım. Üveys oyunun sesini kıs.
Parkurcuyuz. Sesini mi ne alaka lan?
Ahmet Emin'in sesi gelmesin telif yedirecek.
Ben zaten bütün sesi kapattım ki.
Tamam iyi.
Abi ne adam yok ki.
Ebro.
Abi hiçbir yerde adam yok ki.
Şey
Abi benim mermim yok. Ya sizde mermi var mı ya? Mermim bitti benim.
Benim de mermim yok. Aa bak şu an şu kurşun yeri var ya hep beni takip ediyor. Elim oraya geliyor motosikletle. Gel lan benim.
Ahmet Emin beni bekle, beni bekle, beni bekle, beni bekle. Ya Ahmet Emin beni beklesene. Abi çok kasıyor ya.
Emin neredesin ya? Emin, Eyüp sen daha neredesin?
Anne arkada adam var, arkada adam var, arkada adam var.
Ne söylüyorsun lan? Ananı adam var. Evet yok.
Ya anne. Eyüp, Emin. Sen ta Ahmet Emin sen gelsene motosikletle. Sen ta neredesin?
Emin biriniz bana yardım etsin, ben bayıldım.
Ananı. Ya ananı.
Ya ben bayıldım, gelin.
Beyler bu bot bot.
Bayıldım.
Ya ananı.
Ya bu hadi. Oğlum bayılmama çok az kaldı oğlum. Enerji içeceğim yok.
Ananı mermim bitti, mermim bitti. Ahmet Emin yardım et. İki kişi beni sardılar. İki kişi beni sardılar, yardım edin lan.
Oğlum bana 4 kişi sardı. Aha,
Ya Ahmet Emin motosikletle bir gel artık ya.
Aha ben de bayıldım.
Gel artık, bayılacağım.
Ben de.
Kaçıyorum kaçıyorum ben.
Ben de şu an kaçıyorum.
Ya Ahmet Emin senin yanına doğru kaçıyorum ben. Gel.
Bak yolunda beni de bulacaksın hadi. Şu an sana yakın.
Kanka çabuk. Mermin var mı mermin? Mermi var mı birinizde? Adamı öldüreceğim diye. Ahmet Emin sen de mermi var mı? Çabuk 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 çabuk. Ya motosikletle arabayla falan gelsene. He yakınlaşın olsa. Abi ya.
Hadi bak ben şu
Ya çabuk, mermim kalmadı benim.
Oha ta nereye gitti?
Beyler beni unuttunuz. Ya beyler çabuk. Gelin beni alın. Ya yuh ya, siz ta neredesiniz çabuk.
Ben hiçbir şey yok. Biz bir tane
Abi bu ne ya? Hadi.
Emin bak biz
Hadi.
bak bindim.
Arkadaşlar video bu kadardı. Görüşürüz. Neden ta hepsini bitirmedim? Çünkü video çok uzun olacak. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Hadi görüşürüz.